Şimdi oyuna başladık. Savaş oyunu. Şimdi hadi bakalım hadi. Hadi bakalım. Yeni başladım bu oyuna.
Ee.
Ağzını sıçayım. Ağzını sıçayım. Ağzını sıçayım. Lan oğlum seviye birim daha. Daha çok ağzını sıçayım. Çok fena. Çok fenasın oğlum. Hayırdır lan sana. Lan kelle. Lan. Hop tak. Ölmez oğlum bunlar. Denemeyin, bunlar ölmez.
Tamam. Gel bakayım.
Bunlar kullanılmıyor.
Oğlum benim araba daha
Hadi öldü. Kalkanı kırdık beyler. Hop ne oldu lan? Kırdık hadi bakalım. Yiyor mu? Yiyor mu? Yiyor mu?
fotoğrafını çekerek
Yiyor mu? Ağzını sıçayım şunu. Hop al bakalım. Tak. Kırıyoruz ya, çok kolay. Selamünaleyküm. Uf çok fena lan. Lan canım çok az. Vurma, vurma anlaşalım.
Abi ekranı kilitlediniz yeter.
Vurma anlaşalım.
Başladı.
Aa sıçtım şimdi.
Az odaklanacağım.
Oğlum bak bende özel bir tane güç var. Adamın dedi ha.
Sarmaya başlıyor. Taksiyi şuradan al.
Buna birisi geldiğini kullanacağım. Bu benim özel silahım.
Bir dakika. Allah.
Ağzına. Çay.
Sürükleyelim mi aşağı? Ne dersin?
Sana tak diye ölüyor. Hop don. Oha.
Bir saniye.
Hadi. Hadi.
Bir çekte vur diyebilir mi ya?
Hadi ölürsün.
Vurmak istiyorsa ben şuna bir vurayım.
Aa biz zaten katlediyoruz lan.
Buradayken biz zaten çıkamayız.
Heyecan benim canım şu an yarıda.
Oğlum alsana azıcık ileri.
Yarı canım var. Şu an sıçtım galiba.
Azıcık al da.
Bak sakın ateş etme. Herkes ateş et. Ateş etme.
Yapalım. Bak vur demiş.
Oha işte adamın aklını alırız oğlum. Biz bu oyunun süper oyuncusuyuz.
Hayatımı yoluna
Victory kazandık.
Gerek yok.
Of. Of of. Space. Of 4000 ödül almış ya.
İbrahim Özkırmal'dan geldi. Eyvallah İbrahim.
Ama nasıl gidiliyor?
Arkadaşlar.
Evet verdim tamam.
Yapıştırdı.
Savaş alanı temizlensin. Karakter alınmış her zamanki gibi. Şimdi oyuna yeniden başlıyoruz. Klasik başlıyoruz. Uf. Gözlerini kırdım sikisi miydi?
Arkadaşlar de bu oyundan gelecek arkadaşlar. Uf lan şunu alacağım ya. Ben bunu alıyorum. Ben bunu aldım. Evet, lazım. Yani bir şey diyeceğim. Oyunun kendi karakterini almış. Almışlar ama değil artık 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya da bu iki karakterim güzel ya aslında. Neden onu seçmedim ki? Yani salaklık. Salaklık yaptık. Salaklık yaptık abi. Hadi bakalım. Hadi be. Bunlar gelsin hemen geliyorum ya.
Troops deployed.
Nothing scares me, not even death. It would take an army to stop me. Tranquil as a poem, but raging within.
First blood. Double kill. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Launch attack.
Your whole body is a weak spot. Tranquil as a poem, but raging within.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Heroes never fade!
Your team destroyed a turret. You have been slain. Killing spree. Turtle resurrecting soon.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Nothing scares me, not even death.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Enemy has been slain.
Ha ha ha! Your whole body is a weak spot.
Your team destroyed a turret. Spree. Victory!
Nereye atladı? Videoda galiba Şimdi geçelim. Şimdi geçelim. Tavşanı temizleyelim. Temizlensin geliyoruz. Benim herkes üstün performansımı tahmin edebilir. Ya hadi ya, millet burada kavga izlemek için geliyor. Bunları öğrenmek için gelmiyor. Uf, kule mi diktik lan buraya? Oyunda ilk defa oynuyorum. Ya hadi ya. O oyuncu, bu oyunu yapan da. Abi ya ben şunları yapayım hemen geliyorum ya. 2000 liraya bir şey alacakmışız. Alalım. Bir karakter aldık 2000 liraya. Yeni karakter aldık. Of of. Süper. Oy. Haha. Süper karakter.
Süper değil mi ya? Oyunu başla, oyuna başla. Süper ya.
Halledeceğim. Hiç merak etmeyin.
O karakterle oynamamızı istiyorsanız gerçekten oynayabiliriz.
Marcus kıyamet öncesi
<coughs> Harbiden süper oyun. Ben hangisini seçsem, yeni aldığım karakterimi seçsem. Ben bunu öbür videoda göstermek istiyorum. Bu karakteri. Aa, ne oluyor lan, telefon dondu. Ben
Hazır yol açılmışken abi.
alsam ben şunu alacağım ya.
Tamam gel bakayım. Halledeceğiz.
Ne oluyor oğlum?
Değil başka bir iş Mehmet.
Ben şunu alacağım ya. Yeni çıkan karakteri alacağım.
Benim açık
Oo. Bu olsun.
karakterini ben açık alalım. Daha yeni oldu. Mekancı abi sen daha geçen sefer
Ben bir saatte seçemedim ya.
Abi lastikler karlattı. Yok be kardeşim ben karlattım. Gözünü seveyim ya.
Oyun başlasın, hemen geliyorum.
Meydan meydan kalktı.
Oyuna başladık.
Murat için selam aleyküm.
Yeni başlıyoruz. Yeni aldığım karakter. Oo, süper ya.
Kime geliyoruz? Geniş aldım derken abi. Bir dakika. Biz burada oyun mu oynuyoruz arkadaşlar?
Selamünaleyküm baba. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Sen kimsin lan? Haydi oğlum sana. Sana sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Oğlum bu karakter çok yavaş mı? Ha, sen kimsin oğlum? Sıçarım ağzına. Sıçarım ağzına oğlum. Ha şimdi okeydik. Oğlum canım çok az. Canım çok az. Canım çok az. Canım az. Ağzına sıçtım. Abi sıçayım. Sersemletti beni şerefsiz. Sersemletti. Bu büyük bir rezillik. Çünkü biz eski oyuncuyuz. Ya abi sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Oha! Ben yürümüş bak, elektrik çarptırdım. Sende var mı bu? Ha? Küçük böcek. Al bakalım yıldırım topu. Al bakalım şunu. Tak. Parçalara bakıyorum. Lan ne anınız varsa oldu. <laughs> Ağzı sıçayım. Ne yapıyorsun sen sana? Bir daha bana bu karakterle oyna demeyin. Harbiden. Al bakalım. Al bakalım. Ama süper ha. Ama grafikleri falan iyi de. Karakter pek kötü.
Tamam bir dakika. Bir fikrim daha var.
Ya abi sen kimsin ya?
Bir fikrim daha var arkadaşlar.
Abicim sen ağzını dur lan.
Yeni de sürükleyemiyorum bu olacak. Görüyorsunuz değil mi? Ya bu durduralım.
Selamünaleyküm.
Bunlar bizi şimdi bir yer
Bak birader benim canım çok az. O yüzden bana diklenme. Ağzını sıçayım.
yapacak bir şey yok.
Az önce onu konuşuyordum. Sen geldin şerefsiz. Abi keşke sonsuz elektrik gücümüz olsa ya. Üste dön, üste dön, üste dön.
Haydi bak ne olursun hareket etme bak. Lütfen, lütfen kal.
Çabuk üste dön. Çabuk üste dön.
Lütfen kal burada, hareket etme. Ben şöyle
Üste dönmemiz gerekiyor çabuk.
Hadi haydi, ben burada sıkıldım.
Canım çok az.
Adalet mücadelesi.
Hadi, hadi ağzını sıçayım.
Sen var ya fenasın. Niye?
Böyle işine. Allah.
Ali sen de
Oğlum niye hep ben ölüyorum ya?
Sen ses mi açıyorsun? Sen takip yapıştıracağım. Arkadaşlar şöyle
Niye hep ben ölüyorum anasını satayım?
ya.
<clears throat>
Bizleri hangi memleketlerde buluyorsunuz? Böyle en denen memleketlerine
Şerefsizler çok fena ha, süper.
en azından ama
<coughs> Ani abi bu senin.
sen cevap ver.
Al lan. Uf fena mı ya? Lan oğlum sende mi aynı karakter var lan? Ağzı sıçayım. Oğlum keşke o aynı karakter alsaydım lan. O süper ya.
Gurbette nitelenmiş. Ali Osman Ato.
Ya bak hadi yürü git ya.
Peş peşe kart gönderdi.
Bak ben YouTuber'cıyım. <laughs> YouTuber'cı diye de insan ölmez ki.
Yol aç bana da ben şuradan ya. Çıkmaya gel.
Yandan saldırmaya çalışayım. Azıcık ne ben düz taraftan gidiyorum, azıcık yan taraftan gideyim.
Para
Bende mi mallık var?
Kastamonu 31 Altay, Bulgaristan.
Hop Allah. Allah şunu. Allah şunu. Allah şunu. Lan gel lan oraya. Gel lan.
Karesel Eyvallah aleykümselam.
Gel lan buraya. Abi kaçtı şerefsiz. Kaçtı ya. Ne oğlum ya olacağım ya. Yeter.
Çok mu etkiledi acaba?
Yeter ağzını sıçayım şimdi. Şimdi şeyin ağzını sıçtım oğlum.
Ekmek bakma vay sen bakmalı mısın sen? Arkadaşlar video kesitlerini Instagram'daki keşfetime düşüyor abi. Evet,
Bak lan lan. Gel lan. Gel lan ani hastalık veriyorum bak. Ani hastalık veriyorum. Uf. Şöyle verdim sen ölürsün. Hadi öl. Bak öldü. Bak. Teknolojik. Al lan bakın şunu. Al lan. Abi şimdi çok fazla kişi geliyor ya. Vurma lan.
Arkadaşlar o zaman şöyle
Vurma lan. Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadar bitsin. Atan herkese abone olmayı unutmayın. Herkese tuşu açmayı unutmayın. Görüşürüz.